Tekrar yayınımıza hoş geldiniz diyorum. Şimdi küresel piyasalardan, küresel piyasalardan açılışı yapmak istiyorum. Çünkü Jackson Hole Ekonomi Politikaları Sempozyumu yarın yirmi yedi, yirmi yedi Ağustos Cuma günü başlıyor. Ee, öncelikle bu sempozyumun hani önemini size sormak istiyorum. İkincisi Powell'ın bir konuşması olacak. Piyasaları ne derecede etkileyecek? Onu merak etmekteyim gerçekten.
Önemli Jackson Hole. E, çünkü e, iki bin sekizden bu yana özellikle önem kazandı.
Hı hı.
Normal şartlarda Merkez Bankası e, Başkanlığı'nın bir araya geldiği, Merkez Bankası e, önemli bürokratlarının bir araya geldiği ve parasal sisteme dair, finansal sisteme dair sorunların paylaşıldığı, global ekonomik görünüme dair sürecin paylaşıldığı, e, tartışıldığı, konuşulduğu bir konferans niteliği taşıyor genelde ama daha e, çok iki bin sekiz krizinden sonra Ben Bernanke'nin e, verdiği sinyallerle daha önemli hale geldi.
Hı hı.
Parasal genişlemenin ilk sinyali burada verildi. Parasal genişlemeden sonra tapering'in, yani parasal genişlemenin bitişine dair sinyal buradan geldi. Ee, daha sonra Yellen'ın söylemleri, e, Yellen'ın süreci idare etme e, ile ilgili sinyaller. Eylül toplantıları çünkü çok önemlidir Fed'in ara toplantı yılın son çeyreği için.
Hı hı.
E, e, Haziran, Eylül bunlar pivot toplantılardı. Eylül'den önce, yani yılın son kalan dönemi için ve bundan sonraki Fed için e, nasıl sinyaller geleceğini anlamak adına önemlidir. E, bu toplantı oldukça önemli. Çünkü an itibariyle e, şunu tartışıyoruz, epeydir. Senle de bunu konuşuyoruz. Piyasaların ana gündeminde Fed masadan ne zaman kalkmaya başlayacak? Enflasyon süreci var.
Hı hı.
Enflasyon bütün dünyada problem, fiyat artışları var. Hatta bugün önemli tedarik zincirleri e, noktasında önemli açıklamalar gördüm. Sadece çip problemi değil artık tedarik zinciri. E, farklı alanlara da e, ile evriliyor iş. E, yani pandemi uzadıkça, dalga e, yeni dalga ihtimalleri masada kaldıkça, ekonomik kapanma ihtimalleri masada kaldıkça ve ekonomik aktivite tamamıyla normalleşmedikçe problem var ve bu problemler giderilene kadar Fed'in masada kalması isteniyor, arzu ediliyor.
Hı hı.
Bir yandan da balon haline gelmiş bir A B D borsası var.
Hı hı.
E, ciddi bir şekilde problemli. E, aslında baktığınız zaman her şey pozitif ama e, öyle mi değil mi işte bunu e, tam kavrayamadığımız bir süreç içindeyiz. Dolar endeksi gelmiş. Önemli kritik şey birazdan konuşacağız. İşte bütün bunların, e, bütün önemli grafiklerin e, geleceğini görebilmek adına en önemli e, ara
Hı hı.
deadline, ara pivot e, tarihe geldik. Powell'dan önce yalnız Powell'ın bu konuşmasından önce piyasa aslında bir moral de buldu. Ee, özellikle BioNTech aşısı bu e, pandemiyle mücadelede öne çıkan aşılardan biriydi diyorsun. Hala da öyle. Ve e, bunun Amerika'da onayı henüz gelmemişti.
Evet.
E, F D A ki en önemli kurum, bu tarz e, süreçlere onay veren kurum, onayı verdi. Ciddi bir araştırma sonrası, yani üç yüz bin sayfanın üzerinde bir raporu incelemişler. İçinde Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerdeki etkilerini, tepkilerini, yan etkilerini, e, pandemiye karşı, virüse karşı olan etkilerini incelemişler ve onayı verdiler. <clears throat> on altı yaşına kadar ve bu piyasa için oldukça önemli bir haber olarak görüldü pandemideki mücadele adına, aşılama çalışmalarının başarısı ve devamı adına, ilerlemesi adına. Ama bir yandan da tabii e, Pentagon'dan mesela bir açıklama vardı dün. E, bütün ordu mensupları aşılama mecburiyeti getirildi. Yani hatta üçüncü doz söylenmeye başladı. Tekrar maske zorunluluğu. İsrail'de iki doz aşıdan sonra toplumsal e, bağışıklık bölgesel olarak gerçekleşmişti. Şimdi üçüncü doz konuşuluyor. Yani varyant ve bundan sonraki olası varyant etkilerinin getirebileceği dalga ihtimalleri masada.
Hı hı.
Asya'dan gelen açıklamalar da bu yönde. Mesela şu ana kadar biz Çin'i pek konuşmuyorduk. Artık Çin de potada. Böyle bir ortamda Jackson Hole'de e, ne bekliyoruz?
Hı.
Powell'ın güvercin kalmasını bekliyoruz. Yani piyasalar Powell'ın güvercin bir tonda konuşma yapmasını bekliyor. Bazı ekonomistler, stratejistler, e, analistler ise farklı bir yönde e, Powell'ın burada ilk sinyali vereceğini, yani parasal genişlemeden çıkış adına bir anda çıkmayacak tabii, onu da söyleyeyim. Tahvil alımlarını azaltma yönünde bir karar alacak mı almayacak mı Eylül toplantısında biz ona odaklıyız. İşte buna dair e, Powell'ın bir e, söylemde bulunacağını bekleyen e, ekonomistler, stratejistler de var ama e, açıkçası benim kendi beklentim Powell'ın güvercine daha yakın, e, yani parasal genişlemenin e, en azından iki bin yirmi bir boyunca devam edeceğine yakın bir süreç izleyeceğini bekliyorum.
Hı hı.
Ve sinyallerin bu yönde gelmesini bekliyorum. Böyle bir sinyal piyasalara moral verir, zaman verir. Özellikle gelişen piyasalar için de bir moral motivasyon olur. Çünkü e, her şey kritik eşiklerdeyken A B D borsaları bu kadar yukarılarda yeni rekorlar ararken ciddi yani e, rekorlardan bahsediyoruz e, sevgili Melis.
Hı hı.
iki bin sekiz krizden önce A B D borsalarının içinde baktığımız S and P beş yüz endeksi en fazla bin beş yüz bin altı yüzleri görmüş. beş yüz yetmiş beşler.
Tepesi oymuş iki bin sekize kadar. Daha sonra iki bin sekiz krizi sonrası iki bin dokuz Mart'ına kadar bir düşüş ve altı yüz altmış altı puan seviyesine kadar düşüş. Devamında an itibariyle dört bin beş yüz civarına kadar yükseliş. Şimdi bunu sağlayan ne? iki bin sekizden sonra Fed'in devamlı bilançosunu yükseltmesi. Yani yedi yüz sekiz yüz milyar dolarla başladı Fed. An itibariyle on katı büyüklüğe ulaştı. sekiz milyar dolar civarında bir bilançosu var. Arada iki bin sekiz krizini finanse etti. Arada pandemiyi finanse etti. Şimdi böylesi bir Fed'in, böylesi bir bilançoyla giderken ee, tamam pandemi bitmeden buraya kadar demesi açıkçası beklenmiyor. Zaten korku da bu. Tamam, bir tarafta enflasyon süreci var, tedarik problemleri var, e, ulaşımla e, çip değil sadece problem, gıdaya kadar uzanmış durumda. Bazı önemli e, kres, e, kritik e, ürünlere karşı ulaşım zorlukları fiyatları da yükseltiyor. Global ticaret normalleşmiyor. E, tam bunlar varken Fed'in masadan kalkma ihtimalini ortaya koyması gerçekten piyasalarda tedirginlik yaratır. Fiyatların içinde falan deniyor da bence fiyatların içinde falan değil. Onun için Eylül ayı toplantısı öncesi Jackson Hole'den gelecek Powell'ın açıklamaları çok önemli. Eğer hakikaten bir sinyal verirse sürpriz olur bence.
Hı hı.
O zaman piyasalar bunu ciddi bir şekilde Eylül ayı toplantısına kadar fiyatlar. Ne olur? Onu birazdan işte dolar endeksi yükselir, A B D borsalarında düzeltme gelir gibi gibi bir takım etkiler olabilir. Onun için çok kritik bir e, birkaç gün geçirip önümüzdeki haftaya kritik bir başlangıç yapacağız. E, izleyeceğiz, göreceğiz, yorumlayacağız sevgili Melis.
Peki. Cüneyt Bey, peki F E D Başkanı Powell'ın Şubat'ta görev süresi doluyor. Sizce tekrar seçilme ihtimali nedir?
E, yani güzel bir soru. Trump'ın e, oraya koyduğu, daha sonra arada problem yaşadığı e, bir başkan olarak e, görev yaptı bu döneme kadar. Daha sonra son dönemde aslında Trump da haklı çıktı.
Hı hı.
Faiz indirimi istiyordu. O zaman ortada pandemi falan yoktu. İki tane de faiz indirimiyle e, yılı tamamlamıştı. iki bin on dokuzu, iki bin yirmi daha pandemiyi getirmemişken. E, ne kadar haklı olduğunu Trump'ın bugün görüyoruz. Bunu da net olarak buraya koyayım.
Hı hı.
Yani bazı konularda çok eleştirildi Trump ama Trump ne yaptıysa bugün Biden da onu yapmaya devam ediyor. Hatta çoğaltarak yapıyor. Hatta bazı yapmadıklarını da yaparak e, bir stres ortamı da geliştiriyor. Yani A B D'nin bu, bugünkü tutumu e, Afganistan politikası dahil birçok konuda eleştiriye açık. Onun için tam bu noktada bir görev değişimi kendi adıma beklemiyorum. Zaten Hazine Bakanı Yellen'dan da, eski F E D Başkanı Yellen'dan da bir destek olduğu haberleri piyasada dilleniyor.
Evet.
Tabii bakacağız. Hani Şubat'a kadar daha bir zaman var. Ee, Başkan Powell'ın ben göreve devam edeceğini bir dönem daha en azından düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Hı hı.
Yellen'ın desteği arkada oldukça. Ama tabii süreç nasıl evrilir, nasıl gelişir, e, haber başlıkları nasıl değişir, değişir mi? E, onu izleyip görüp yorumlayacağız sevgili Melis.
Peki Cüneyt Bey, kritik eşikte olan dolar endeksi ve dolar T L'de son durum nedir peki?
Şimdi dolar endeksi, hani tamam F T I'dan moral buldu, e, bir aşağı geldi, doksan üçlerin altına bir gevşedi. An itibariyle de arada ekranıma dönüyorum, doksan iki seksenlerde, yani Jackson Hole'e doksan üçün hemen altında giriyor. Bu önemli. doksan üç yetmişlere kadar bir yükseldik geçen hafta. Ee, onun karşılığında işte A B D borsalarında hafif bir satış gördük.
Hı hı.
Hafif diyorum çünkü her satışı S and P beş yüz elli günlük ortalama üzerinde karşıladı. Önce dört bin iki yüz ellide karşılamıştı. Gitti yeni rekor kırdı. Daha sonra dört bin üç yüz elli civarında, o da elli günlük çünkü yukarı doğru gidiyor. Karşıladı satışları tekrar yukarı. Ee, yeni rekor gördü. E, dolar endeksi de doksan üç elli doksan üç yetmişi Jackson Hole sonrası en azından F E D Eylül toplantısına kadar geçmemeli. Bir kez daha altını ısrarla çizelim. Geçmemeli. Çünkü geçerse doksan dört doksan dört yirmi ara direncinde geçmesi durumunda doksan beş doksan altıya doğru bir yolculuk başlatır. Aylardır kırmadığı bir önemli direnç eşiğini kırmış olacak. iki yüz günlük, iki yüz aylık, yüz günlük ortalamalar, önemli ortalamalar bunlar. Ee, aşağıda doksan iki doksan iki elli civarında. Ve oranın üzerindeyiz zaten. Oranın üzerinde olmak demek stres demek. doksan üç ellinin üzerine geçmek demek de sıkışmanın yukarı yönlü kırılması demek. Onun için gözümüz dolar endeksinde olacak.
Hı hı.
Çünkü sadece borsalar adına değil, emtia tarafındaki hareketler adına, özellikle de doların diğer bütün para birimlerine karşı değer kazanımı süreci adına. Yani mini bir global dolarizasyon yaşamak istemiyorsa piyasa, doksan üç ellinin üzerinde bir dolar endeksini kalıcı olarak görmemeli.
Hı hı.
doksan beş doksan altıya giden bir dolar endeksini görmemeli. E, parite bir on yedilere kadar gevşemişti. Şimdi bir miktar tepki veriyor. Ne olur o zaman? Çünkü parite bir on altı elli, bir on altılara gelir. Hatta biraz daha altını görür. Bütün gelişen para birimleri baskı altında kalır. Bu Amerika'nın işine yarar mı, yaramaz mı? O da tartışılır. Onun için kritik eşiğe dikkat. doksan üç elli üzerinde kapanışlar, doksan dört doksan altıya doğru gidiş ihtimaline karşı dikkat. Normalleşmek için en azından ilk etapta tekrar bir doksan iki doksan iki elliye gelmek.
Hı hı.
önemli ama asıl doksan ikinin altında kalıcı olmak önemli. Bize gelince e, son dönem haber akışları etkisi, Türkiye'nin e, büyüme hikayesi, işte cari denge, turizm gelirlerindeki denge, e, ihracatın iki yüz milyar doların üzerine çıkma potansiyeli. E, bütün bunlar e, hikayeyi bir miktar destekledi. Dolar endeksinin de e, doksan üç seviyesindeki kritik eşikte bulunmasını daha önce fiyatlamıştı dolar T L. E, atılan swap anlaşma adımları, e, Merkez Bankası'nın sıkı para politika vurgusu, dolar T L tarafında e, şimdilik işlerin e, normal bir seyirde ilerlemesini sağlıyor. Bu oldukça önemli.
Hı hı.
sekiz elli altındayız. sekiz otuz e, an itibariyle sekiz otuz altılardayız. Daha önce gördüğümüz sekiz otuzlara yakınız. yüz günlük ortalama sekiz otuz üçlere geldi.
Hı hı.
sekiz otuzlu daha önce. yüz günlük ortalamayı aşağı yönlü kırmamız halinde sekiz otuz üçleri. Eğer Jackson Hole'den bir olumsuz sayabileceğimiz bir sinyal gelmez, dolar endeksi doksan üçün altında kalmaya devam eder ise, hatta geri çekilir ise bizde de sekiz otuzun altına geri çekilme, yani iki yüz günlük ortalamalara doğru, geçen haftalarda da söylediğimiz sekiz onlara doğru, sekiz yirmilere doğru geri çekilme ihtimali gündeme gelir. Ama şunu da net olarak söyleyeyim, sekiz elli altında kaldıkça her kademe, özellikle sekiz otuz ve altı, sekiz sekiz otuz bandı civarı e, kurumlarımız için önemli bir hedge imkanıdır. E, reel sektör için önümüzdeki dönem dolar pozisyonu e, dengelemek durumunda olan kurumlarımız için önemli bir hedge imkanıdır. Bu arada son dönem e, alınan önemli bir karar da var. Borsa Başkanı tarafından duyurulan V I O P tarafında e, biliyorsun artık e, dövize karşı riskleri hedge etmek daha kolay hale geldi.
Hı hı.
Daha imkanlı hale geldi. Çünkü artık kontratların e, yanına bir fiziksel teslimat imkanı da verildi. Yani e, siz önümüzdeki dönem bir dolar ödemeniz var ise mevcut fiyat hareketlerinin yukarı yönlü risklerinden korunmak için e, V I O P tarafında alacağınız bir pozisyon, kaldıraçlı bir piyasa.
Hı hı.
Onu tabii risk yönetimini çok iyi ayarlamak lazım. Bir danışmanlık almak lazım. Kendi bünyeniz içinde stratejik bir durum yoksa çok rahat e, o pozisyonu yukarı yönlü alıp belirli bir vadede, hangi vadede ihtiyacınız varsa o dolara karşı olan hassasiyetinizi dengeleme imkanına kavuşuyorsunuz. Bu oldukça önemli. Ve kontrat sonuna kadar beklerseniz, kontrat öncesinde de bozup kendinizi e, hedge etmiş olabilirsiniz ama kontrat sonuna kadar bekleyip fiziksel olarak o e, açtığınız kontrat kadar doları da fiziksel olarak teslim almanız mümkün. Bu imkanı iyi değerlendirmeli bence reel sektör. Bu imkan çok önemli.
Hı hı.
E, alınan bu karar çok önemli. Bazı emtia e, da bu uygulanıyor artık bundan sonra. Yani V İ O P gerçek işlevini e, gö- görüyor. Sadece işlem yapılan bir alan değil. Birçok e, enstrüman var orada, birçok kontrat var ama özellikle e, kur ve emtia risklerinin dengelenmesi için çok önemli bir döneme geçildi.
Hı hı.
Bu da kullanılmalı diye düşünüyorum. Dolar T L'ye dönünce de sekiz elli, sekiz elli beş ilk eşiğimiz, direnç eşiğimiz. Oranın altında kaldıkça hareketler yukarı yönlü olursa da tepki olarak kalacak. yirmi bir elli günlükler orada. Orası geçilirse de dikkat edeceğimiz bölge sekiz yetmiş sekiz seksen beş, daha önce görülen, tepe olarak kaydedilen marjinal bölge. Ee, oraya kadar gidiş ancak çok kuvvetli bir dolar endeksi ile oluşur ya da beklenmedik bir haber akışı oluşur. Hani şimdilik bir denge var. Ama bu dengenin de e, dediğim gibi kullanılması oldukça önemli. Şöyle bir şey daha var. Özellikle döviz tevdiat tarafında bulunan izleyicilerimiz için e, kontrat tarafında yaptıkları, yapacakları işlemle e, ellerindeki fiziksel dolara karşı e, bir miktar e, kontrat tarafında yapacakları işlemle o e, açtıkları kadar miktarı T L enstrümanlarda da kullanma imkanı oluştu.
Hı hı.
Dediğim gibi bunun için bir danışmanlık almak gerekiyor. Teknik bir konu.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle bir imkan da var. Yani e, dolarda sadece beklemek yerine böyle V İ O P tarafındaki süreci de kullanarak farklı e, dinamikler e, kullanmak mümkün hale geldi. Onu da belirttim.
Peki, açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz Cüneyt Bey. Borsa İstanbul diyelim o zaman. Şimdi dünya borsaları biraz karışık. Borsa İstanbul'da neler oluyor?
Yani önemli dirence geldik. Sen de konuştuğumuz bin dört yüz altmış bin dört yüz yetmiş beş tepesini test ediyoruz hala.
Hı hı.
Dün de test ettik. Evvelki günde bin dört yüz altmış bir an itibariyle fiyat. Ee, bilanço dönemi yavaş yavaş geride kalıyor. İyi bilançolar geldi çoğunlukla. Ee, banka bilançoları beklenenden iyi geldi ve biz hep lokomotif sektör bankacılık sektörü olacağını söylüyorduk ve bin üç yüz yirmide bir bankacılık sektörümüz var.
Hı hı.
Yani bin üç yüzü de geçtik artık. bin üç yüz yirmi gibi bir ara eşiğe geldik. bin üç yüz otuz bin üç yüz elli yukarıda önemli bir direnç bankacılık endeksi için. Burası da geçilecek olursa bankacılık endeksi çok kuvvetlenecek. Aşağıda çünkü iki yüz günlük ortalama bin iki yüz elli bin iki yüz altmışlarda kaldı. yirmi bir günlük ortalama bankacılık endeksinde e, iki yüz günlüğü kırdı. Bu olumlu bir sinyal. elli günlük ortalama yavaş yavaş geliyor kırmak üzere.
Hı hı.
Bu da olumlu bir sinyal. Özetle bin üç yüz altında bin iki yüz elli bin iki yüz altmışı kırmadıkça bankacılık endeksi yukarıda bin üç yüz otuz bin üç yüz elliyi geçmesi halinde Borsa İstanbul'da altı aydır içinde bulunduğu sıkışma, belki sekiz aydır içinde bulunduğu sıkışma bandını yukarı yönlü kırmış olacak. Yani bin dört yüz yetmiş beşin üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa ilk hedef bir gap var orada, bir boşluk var bin beş yüz on. Orası hedef olacak. bin beş yüz onda geçilirse bin altı yüz elli bin altı yüz yetmişlere kadar yeni bir alan açılacak. Bu yeni bir rekor anlamına da gelecek ilk etapta. Zaten normal şartlarda Borsa İstanbul'un iki dolar sent, yani iki dolar hedefi var, iki sent eski tabirle. Yeni tabirle iki dolar.
Hı hı.
O da mevcut dolar kurunu baz aldığımızda işte bin altı yüz elli bin yedi yüzlere geliyor. Hatta bin altı yüz elli bin yedi yüz elli dolar T L hareketlerine bağlı olarak böyle bir e, alanı potansiyel yapabilir Borsa İstanbul. Ama olası satışlara karşı da temkinli olmak lazım. Gözümüz bir yandan global borsalarda olacak. Dolar T L tarafında olacak.
Hı hı.
Bankacılık endeksinde olacak. Aşağı satış başladı. Orada dikkat edeceğimiz alan bin üç yüz seksen bin dört yüz yirmi. Çünkü burada hem elli günlük ortalama hem iki yüz günlük ortalama var. Bu bant kırılırsa kısa ve orta vadeli pozisyonları gözden geçirmekte fayda var deriz. Bir de hisse seçimi oldukça önemli olacak. Bankacılık sektörü dışında holding e, başta olmak üzere holding sektörü, holdinglerimiz, e, sanayi şirketleri işte bilançosu iyi gelen firmalar.
Hı hı.
Sanayi topyekun hareket etmiyor artık. Bilanço seçiciliği başladı mevcut durumda. Ee, şu ana kadar prim yapmamış büyük ölçekli bazı büyük şirketler, bilişim sektörü işte petrokimya içerisinde. Yani hisse seçmek de önemli hale geldi. Onu da belirtelim.
Peki. Cüneyt Bey, şimdi ons altında yaşanan geri çekilmelerle birlikte düşüş gösteren gram altın dört yüz seksen lirayı gördü. Altına baktığımızda altın ne yöne gitmekte?
Ee, yani hikayede sevgili Melis, hikayede hiçbir değişiklik yok.
Son sorumuz da bu.
Yani hem güvenli liman hem de e, emtia gömleğini giyip yukarı gidebilme potansiyeli taşıyan altında hali hazırda sıkışma devam ediyor. Sert geri geldik bin altı yüz ellilere. Sert geri döndük.
Hı hı.
Şimdilik ihlal olarak kaldı. Yukarı yönlü tabii Fed'in masadan çekilmesi ihtimalleri, parasal genişlemenin daralma ihtimalleri, doların endeksinin yükselme senaryosu altını baskılıyor.
Hı hı.
Bu baskıdan kurtulabilirse bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi bandını da kalıcı geçebilirse, çünkü bütün geldi ortalamalar orada kesişti. elli, yüz, iki yüz günlük ortalamalar orada. O bölgenin üzerine geçilmesi halinde ons altında bir kez daha kuvvetli bir yükseliş başlama ihtimali olur.
Hı.
bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz yetmiş beş ama en önemlisi bin dokuz yüz yirmiye kadar bir hareket potansiyeli olur ama bin dokuz yüz yirmiler en uçta geçilmeden, devamlı da bin dokuz yüz yetmişler geçilmeden hareket tepki olarak kalmaya devam eder. Onu da hatırlatmaya devam edelim. Yani sıkışma devam ediyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir senedir sıkıştık. iki bin sekseni gördükten sonra düzeltme süreci bitmiyor. Yani bin yedi yüz, bin yedi yüz elliler pivot, oranın altında hemen alım geliyor. bin sekiz yüz üzerinde kaldıkça satım geliyor. iki yüz dolar içerisinde bir sıkışma. Ee, bakalım Jackson Hole sonrası hangi yönde hareket edecek? Aşağı gelse bile ben trendin biteceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, yani aşağıda en altta bin beş yüz, bin dört yüz elli zaten kırılmadıkça ana trend bitmiş olmayacak ons altında. Çünkü orayı kırdıktan sonra hareket çok güçlü halde yükselişe dönmüştü. Ee, ama oraları bir daha görür mü? Net olarak Fed'in ve dolar endeksinin sürecine bağlı. Bakacağız.
Hı.
Ama bir de güvenli liman süreci var. Yani asla dilemiyoruz ve beklemiyoruz ama yeni bir dalga gelirse e, dünya ölçeğinde e, o zaman ons altın tekrar güvenli liman gömleğini giyer ve hızlı gider.
Hı hı.
Çünkü iki bin yirmide aynısını yaptı. Dolar endeksi yükselmesine rağmen ons altın da yükseldi. Bunu hiç unutmayalım.
Evet.
Yani her seferinde baskılar diye bir kural yok. Şartlar e, stresi ve korunmayı gerektiriyorsa finansal ortamda altında e, dolar endeksiyle beraber yükselir. Bunu gösterdi daha önce çünkü. E, iki bin seksene giderken dolar e, endeksi de yüz üçlerdeydi. Bunun için o süreci de unutmayalım. İzleyeceğiz. Gram altın yansıması tabii dolar T L'deki gevşeme, ons altındaki bin sekiz yüz civarında yön arayışı gram altında dört yüz seksenlere gelmeyi getirdi. Şimdi hep şunu söylüyoruz zaten, beş yüz pivotun altında kaldıkça, özellikle dört yüz doksan, dört yüz doksan beş, beş yüzler yukarı kırılmadıkça gram altında yönün aşağı yönlü olma ihtimali yüksek. iki yüz günlük ortalamalara bir geldik, dokunduk. dört yüz altmış dört yüz yetmişler orası. Ee, oraya her an tekrar geri çekilebiliriz. Özellikle pozitif Jackson Hole'den sonra. Ee, tabii ons altın yukarı giderse fiyat dengelenir ama dolar T L'deki harekete de bakacağız. Ama ben net olarak şunu söyleyeyim.
Hı hı.
dört yüz seksenin altında kaldıkça dört yüz elliye doğru, geçen haftalarda da bunu söyledik, alım fırsatı veriyor. Yukarıda da dört yüz doksan beş yüze yaklaşmalar ve üzeri olası fiyatlamalar beş yüz on beş, beş yüz otuz satış fırsatı vermeye devam edecektir kısa vadede. Yani dört yüz elli kırılması şimdilik kolay gözükmüyor. Daha önce dört yüzden bir dönmüştük ama o zaman dolar T L'nin bulunduğu alan daha farklı bir yerdeydi. Onu unutmayalım. Hani e, stratejimiz aynı. dört yüz elli, dört yüz seksen ve dört yüz seksen beş bandı kademeli, bir anda değil, kademeli alım fırsatı. Hatta dört yüz ellinin altında olası sarkmalar oluşursa daha da potansiyel bir alım fırsatıdır. Hiç altın almamışlar için. Orta ve uzun vadeli. Ee, yukarıda da beş yüze yaklaştıkça beş yüz ve hatta üzeri beş yüz on beş, beş yüz otuz gibi rakamlarda satış fırsatı kısa vade için. Orta ve uzun vadede de senaryomuz hiç değişmedi. Onu hep tekrarlıyoruz seninle.
Bugünden yarına değil ama bir iki senelik perspektifte ons altında iki bin ve üzeri fiyatlamalar, gram altında da beş yüz elli üzerinde altı yüz altı yüz elli gibi fiyatlamalar potansiyel olmaya devam ediyor. Hani işlem haricinde ben alırım altınımı tutarım diyenler için de bu dipnotu vermeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Bu görünüm değişirse ancak e, paylaşırız tabii sebepleriyle birlikte. Ama şu an bu kadar risk varken e, altın portföylerde olmaya devam etmeli demeye devam ediyoruz sevgili Melis.
Hı hı. Peki Cüneyt Bey, ağzınıza sağlık. Yine çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel bilgilendirdiniz bizi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, haftaya görüşmek dileğiyle demek istiyorum.
Valla ben de çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli oluyor her zaman olduğu gibi. Bu arada e, tabii biz yayını gerçekleştirene kadar otuz Ağustos e, Zafer Bayramı'nı da kutlayacağız. Şimdiden e, kutluyorum ülkemizin e, için. Bundan sonra işte afetler yaşadık. O afetlerin e, olmamasını diliyorum.
Diliyorsunuz. Hı hı.
Sağlığın en önemli şey olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum ve lütfen aşı, aşının yanında da maske, mesafe ve hijyen kurallarına da uymaya dikkat, rehavet e, en son e, gireceğimiz hal olmalı. Rehavete kapılmadan e, devam edelim. Çünkü bu sadece kendi sağlığımız için değil, ülkemizin ekonomik, sosyal ve bireysel sağlığı için de oldukça önemli bir süreç. Bu süreci hepimizin çok iyi kavraması gerekiyor sevgili Melis.
Çok teşekkür ediyorum Cüneyt Bey. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden iyi hafta sonları dilerim.
Ben de.